Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Evet, zaten doğru durdurmama gerek yok. OBS'in sesini kısmıştım oyunun. Şimdi bir şey fark ettiyseniz söyleyin bana. Mesela ne fark ettiniz? Hadi şöyle. Ding ding. Yüzümde bir şey. Evet, yüzüm oynuyor. Hepsini ayarlar üzerine yaptım. Bakın şurada gözüküyor bak. Arada yansımıyordu kameraya. Bakın kamerayı kapattım. Yüzüm oynamıyor. Sadece gözlerim açılıp kapanıyor. Bakın. Ama açarsam hareket etmiyor bak. Bak. Bak bir gelirim. Bak bir gelirim. Bir gelirim. Bir gelirim. Bir gelirim. Abone olmazsan çat diye bir tokat atarım kafana. Attığım zaman olmaz. Eğer hala abone olmadıysan çok gebersin bilmiyorum. Açarım ağzımı böyle. Diye yerim seni. Anladınız mı lan? Şimdi videoya devam edelim. Şimdi 1.12.k gününe geldim. F11'e basmayı unuttum tabii ki her zamanki gibi. Ve öldüm. Ama öldüğümde tek sıkıntı hala yüzüm oynuyor böyle. Çok korkunç. Roblox'un en korkunç anısı. Şöyle biraz kamerayı indirek. Tamam, şimdi böyle daha iyi oldu. Yuppi. Yüzüm tam görüyor. Ellerimi hareket ettirmişim. Kameranın üzerine elimi koydum. Elim tabii ki çıkmaz. O kadar da değil yani. 1, 2 ve 3. Bismillah. Bazı oyunlarda bu desteklemiyor. Ama bakın, kimliğinizi doğrulamanıza da gerek yok. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra nereye gireceğinizi unuttum. Neden? Hemen bir dakika. 11. İlk önce buna ayarlar, yani settings girdiğinizde bekliyorsunuz. Girdikten sonra şurada Provision diye bir şey olacak. Tam anlamadım ki onu. Aa dur. Heh, bura. Bakın burada ne yazıyor. İşte neyse, Türkçe çevirelim burayı. Türkçe.
Bakın. Avatarınız hareket canlandırmak için kamerayı kullanın. Ama tek sıkıntı, videonuz Roblox ve diğer kullanıcıya paylaşamayacaktır. Çünkü kimlik doğrulaması yok ve yeşil nokta Roblox kameranızı kullandığınızı gösterir. Ama bende yeşil nokta diye bir şey yok. He, varmış şurada. Şu yeşil nokta. Şöyle kamerayı kullanıyor. Buradan açabilirsiniz. İşte arkadaşlar, açtığınızda herhangi bir oyuna girin. Ama bazı oyunlarda desteklemiyordur. Bunu söyleyeyim. Yani niye bende olmadı falan demeyin. O yüzden mesela benim şu an oynadığım oyunu biliyorsanız bundan deneyebilirsiniz girip. Ben buraya geçerim. Yani çok güzel yaptım, bu ne? Kız suratlarını da deneyebilirsiniz tabii ki. Onu nasıl yapacağım diyorsanız bir de bu suratı. Her suratta da geçerli değil bu. Yine Roblox'un sitesine giriyorsunuz. 3 çizgiye tıklayın. Avatar. Avatar'a tıkladığınızda böyle daha fazla al olacak ya da sizde İngilizce get more olacak. Tıklıyorsunuz daha fazla alına. Neyse. Neyse, İngilizce açıklayayım. Gidiyorsunuz burada heads, yani kafalar. Giriyorsunuz. Buradan yine kafalara tıklıyorsunuz. Bir dakika. He. Tamam. Gelelim fasulye faydalarına şimdi. Da bir sürü yüz var. Bazı Robux'lu, bazı Robux'suz. Bakın. Eğer şu işaret varsa zaten bakın gösteriyor. Hareketli parçalanmış kafa mavi. Yani bu hareket ediyor bir kafa. Eğer böyle hayalet eller falan böyle şey varsa onları tabii ki seçmeyin. Onlar dolandırıcı. Eğer denemek istiyorsanız, ben hiç denemedim çünkü hepsi ücretli. Diyelim burada sürekli size ücretli çıkıyor. O zaman ne yapacaksınız? Yukarı çıkın. Tüm eşyalar kısmında. Dur. Yanlış tarafa girdim. Roblox'un Roblox satın. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz.
Upgrade Revolution Continue. Ben yine yanlış yaptım. Neylere yanlış yapıyorum? Çok kafam karışık. Çok kafam karışık. Roblox düzenlemiyor. Ding ding ding. Şu an garip garip sesler geliyor şu an. Diye konuştum. Buraya free mi yazacak? Tamam. Buraya free yazmayacağız. Aşağıda olması lazım. Limitli. Her şey limitli seçmeyeceksiniz.
Bazen bir şey yazıyor da. Ben okuyorum. Bazen bir şey yazıyor da. Şu oturalım var. Bazen bir şey yazıyor da.
Tamam.
Ben kitapta gidiyorum.
Arkadaşlar tabii ki böyle de olmayacak. Bazıları premium, bazıları limitsiz. Ben ne yapıyorum o zaman diyorsanız bilmiyorum vallahi ben. Bir şey deneyeceğim. 0'a 0 go. Yani 0.0 yaparsam evet. Burayı yani Preview bunu tıklayıp 0 0 yaparsanız her şey ücretsiz olur. Eğer sizinki Türkçe ise fiyata girip buna tıklayıp 0 0 yapın. Yaptıktan sonra bakın her şey gözüküyor zaten. Yani zaten bu kadar kolay. İstediğiniz yüzü alıp deneyebilirsiniz. Oyunumuza geri dönelim. Burada çok fazla tanıtma yapmayacağım tabii ki. Oyun oynayacağız. Ay, bismillah. Her saniye koşu yarışı. Gerçekten ama ben bu kadar kendim biriktirdim. Yemin ederim. Bak zaten bitirmiyorum. O zaman bu kupalar nereden kazanıyor diyorsunuz? Yarışmalardan. Kamerayı kapatayım artık ben. Sıkıldım hep kamerayı kullanmaktan ve konuşmaktan. Birazcık sessiz konuşacağım.
Abi şurada burada neler yapıyor?
Konuşmaktan yoruldum. Çok iyiydin vay be, gitmene. Berfin anneme söyle lütfen. Ben burada video çekmeye çalışıyorum ya. İnşallah YouTube bunun chatini yasaklamaz. Yoksa oraya efektler zzz diye ses koymam lazım kardeşim sesinden dolayı. Ya da zorla chat'i açtırmaya çalışacağım. Aa, hediye geldi. Hediye istiyorum. <coughs> Bitti. Aradan buradan kazanıyorum. Aradan yarışmalardan. Bakın tarınca tarınca tarınca. Marınca. 51. Abi siz ne kadar veriyorsunuz? Hiç merak etmeyin. Ben evcil hayvanlarda yeni evcil hayvan gelmiştir diye en iyilerini tak yapacağım. Yok, değiştirmedim. Birleştirebiliyor muyum? Evet galiba el yapımı yok. El yapımı yapmam lazım. Ay, yanlış yaptım ya, el yapımı.
Ya.
El yapımı. El yapımı. Televizyonda dur, ben hepsini satmıştım lan yarısını. Çünkü hiçbirini kullanmıyorum artık.
Dur.
Namini mama minna namini mama minna namini mama min. Suratıma bakın. Neden? 1 2 3 başla. Namini mama nana namini mama nana mama mama nana. Bir dakika. Ama bir şey geldi. Evet. Bir de Roblox'ta paylaşmıyor bunları. Bazen paylaşmış da olabilir ya. Hadi bismillah. Ne yapıyor? Aa dur, yüzümü gösteremiyorum çünkü kapattım. Anam benden daha hızları katılmış bu oyuna. Tab. Yo ben onlardan daha hızlıyım ama üçüncü oldum. What the? Adam hile, hile, %100 hile, %100 hile. Mini bam. Başka neler tanıtabilirsin? Şimdi konuşmayı da tanıtacağım da olmuyor işte. Hem yanından kim hem yanından 100. Yani bu %0 olma şansı. Arada böyle yaptığım için özür dilerim. Ne yapayım aman. Lan yeter. Bir türlü şuraya. Kurtarım ben ya. Havda öyle bir şey uçuyorum ki. Yüzüm yavrular. Bir dakika. Kamera tam tersi. Sağı kapatıyorum. Sola kapatıyorum. Bu ne? Allah, kamera beni ters görüyor. Bir dakika, suratta sıkıntı var. Galiba. Kafam karıştı, bu ne?
Ben bir dakika gidip geliyorum arkadaşlar.
Ya hadi. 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 Ya hadi. Yani.
Geri geldim. Geri geldim. Arkadaşlar ben sağı kapatıyorum. Oyun reset at. Reset atak daha iyi. Bunun ince yok. Bakın. Arkadaşlar bakın burada. Nereye kapattığımı gösteriyor bakın. Sağı kapatıyorum. Ama sol göz kapatıyorum. Sol kapatıyorum, sağ göz kapatıyorum. Bu nasıl bir şey ne? Bismillah. 1, 2, 2, 3. Önümde bir de pet var ya. Gel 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 güzelim, hiç acımayacak. Ay. He, uykum geldi. He. Hayır hayır hayır. Aa! Zaten bunu alsaydım ben. Yeah. Anlardım. Bir tokat taktik. Birisi buraya geçti, gördünüz mü? Ben neden geçemedim? <laughs> Namını mama annem nana namını mama annem nana. Ding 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 ding. Yıldırım mı? Ben bu oraya asla gitmeyeceğim. Yıldırım. Yes, o zaman en başa gidelim. Dünya. Yıldırım 500K olunca benden daha hızlısı yok. Yup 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 yup. Acaba efsanevi olabilir miyim? Birinci olmuş muydum onu bir düşüneyim. Yok. Olmadım. Kazanç. Ben bir dakika, bunun kazancı daha fazla. VS atıyor şu an şunun ikisi. Aa, adam nasıl düştü adam? Rabbit atıyor. Rabbit.
Bakayım Revit mi? Evet, 4 defa Revit. Ben 0 Revit. Ama zaten Revit atsam. Yeni bak. 25 kazanç mevcut var. Ben bunu da istiyorum.
Ama ben bunu arkadaşlıktan çıkmak istiyorum.
10 galibiyet. 6.
Ben bunu arkadaşlıktan çıkmak istiyorum bu arada. Oyun sırasında beri girmiyorum. Böyle.
Bismillah. Ya dur, büyüt koyamam. Kardeşim konuştu kısımları. Bir de ben bunu
Bir daha.
like attım. Yok. Evet. Niye sordun ki? Ay ne ara düştüm ben buraya?
Ama girdim ama.
Çaylak konuş. Nasıl bir dakika. Bu kim lan? Adam kesin hile. Böyle bir şey olamaz çünkü beni geçemez bu. Değil mi arkadaşlar? Bakın benim speed'ime bakın, onun speed'i. Bu hile, %100 hile.
Oh be.
Raport.
Boyu kıramamış. Oh be.
Raport atacağım.
Keşke arkadaşlarımı çağırsaydım.
Nerede bu? Hile yok mu? Hile. Hile. Hile yazıp gönder. Böyle bir şey olmaz tabii. Ne olabilir? Orada İngilizce yazdığı için anlamıyorum ki. Hile. Dur. Koşu hilesi. Koşu hilesi deyip sok. Ananı sabit ettim. Roblox diye bir oyun var. O da Roblox. Yani Roblox. Aslında şöyle bir şey yapacaksın. Roblox'ta bir oyun var. O da Roblox. Yani Roblox. Bye. Kamerayı. Eğer böyle bir karakter havalı uçuyorsanız suratınız. Kameranız kapalıyken de böyle. O yüzden hemen reset atıyoruz. Ve ben Langl bana girdim. Ben face.
Uykum geldi resmen gerçekten. Discord'da takılacaktım da şu an takılmak istemiyorum. Pima pasa. Pima pasa, pima pasa. Pima pasa, pima pasa. Ne alaka bu? Arkadan bir şey. Ne reset at. Reset karakter. Ne ben diyecektim ki ajan sadece kırmızı çık. Şunu alırsın sadece sandım. Aslında sahip olan. Yolu, yolu, hepsini aç. Çünkü hiçbir şey olmuyor. Ha, istediğimi takabilirim artık.
Biraz arkadaş
Diyor. Büyük hadi. Ben kaç saattir videodayım? F11 OBS 19 dakika hiçbir şey olmaz. OBS şu an etkin tüm yayınlar çıkmak istediğinden emin misin? Hayır. Değilim. Ne bileyim ama şimdi altın. Başka oyunlarda da deneyek. Letter. Bir dakika bir şey fark etmiştim. Okay, güzel bir şey fark etmiştim. Hemen de yanlışlıkla çıktım. Ezdi püzet. Az peroksar güç. Oyunun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden bir ses yapmayı deneyeceğim. Ama sonra nasıl çıkacak? Acaba nasıl çıkacak ses? Acaba nasıl çıktı şu an ses? Normal böyle çıs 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 yani. Şimdi o zaman buradan giremiyorsak. Oha, kedi diye bir yüz var. Ben buna inanmıyorum. Onu denemek istemiyorum şu an. Çünkü olmayacağını düşünüyorum. Sadece kafamız hareket. Bakayım. Ya abi. Ben bunu iptal ettim ya. Görünmezden geldi. Sepetli gezinti. Kardeşim oynadı oyun.
İmkansız kanlar oynar camlar. Buna gireceğim. İnşallah bunda 100 geçerlidir, yoksa ben. Neden? Hemen round. İlk bunu tanıtan çocuk ben. Galiba. Giriyoruz ve çıkıyoruz. Çünkü girmedim. Neden?
Ama ben sana
Lang lang lang. Aha. Evet 100 de var bunda. Neden böyle? SC'ye bakayım, dur şurada bir şey var ki. Evet. Bu ne?
Ben oynayak mı birlikte?
Hey. Hayır.
Birlikte mi olsa oynayalım?
Çünkü bu bilgisayar.
Ya
Nasıl? Bu yüz burada geçerli değil mi gerçekten? Bu yüz burada geçerli değil arkadaşlar. Aa evet. Galiba bir açalım. Açılmıyor. Yapacak bir şey yok o zaman. Sadece bunu oynayalım. En şanslı insanıyım. Ah! Dibe. Öldüm çünkü. Abi ne biçim ölme var lan? Hoppa. Ah. Bunu yapana çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kurtulduk çünkü bundan. An. Kazanan ödül. Tabii ki bu saatte bir dakika bir şey deneyeceğim. Evet. Eğer içinden geçmeseydi deneyecektim. Hey. Şuradan geçmeyi. Şu kenardan. Oh, bir dakika ya. Tam anlamam için. Evet. Buraya da onu katmış. Abi bu oyun hile tıklayarak gitsek olmuyor mu bu? Let's know. Ay yaşlı dede gelmiş bizim. Squid Game yapan yaşlı dede. Galiba buradan böyle ilerliyorduk. Çok teşekkürler Tanrı. Bu dede biliyor be. Ama öbürleri nasıl yapıyor? Ben yapamıyorum. Ay çenem değdi mikrofona.
Dibimde Microsoft. <laughs> Dibimde Microsoft mu dedim ben? Dibimde Microsoft. Ya Microsoft niye diyorum? Mikrofon he. Yanım dibimde Microsoft. <laughs> Abi yanımda derken Microsoft diyorum bak. Mikrofon. Yanımda mikrofon. Tamam söyledim. Anınızdan birisi kendini feda etsin. Aha. Çok thanks you. Atlayın hadi. Hadi let's go. Let's go baby. Ay nasıl? Ay bana bir şey oluyor. O saniye. 50 Robux mu? Ben 50 Robux verme.
Ya arkadaş olmak istiyorum.
Langlı lang lang langlı lang lang samsa. Leydi. Gün bana gün bam gün bam, ben niye yürüyeyim? Ben niye yüremiyorum? Yani yürüyemiyorum. Buraydı. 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 Oraya değil. Aa, İmdat beni kurtarın. Langılı lang lang langılı lang lang samsak. Döveyini. Yumbala yumbam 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 hemen. Takım kartı. Ama hem takım kartı koyuyorsun ama uçan alıyor. İmdat beni kurtarın. Ya da bence bunun el versiyonu da gelir. Bence yakında bunun şey versiyonu gelir var ya. Ayağa kalkarak Roblox oynamak. Yani Roblox öyle bir çılgınlık yapacak bence. Abi lütfen yürü. Orada neresi? Herkes orada. Oh my god. Oh my god, adamsın kardeşim. Abi bir dakika, benim arada double çalışmıyor olabilir. Hayır hayır ay. Arada görüyorsunuz değil mi? Havada dondu bir anda. O adam pro 186 pro. Hala kendi ismimi göremiyorum. Çünkü hiç. Aha. Lang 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 lang. Ben asla atlamam. Bir.
Thanks you. Benim ismim gözükmüyormuş ki. Squid Game bebeği var. Arkana dön bebek. İh, ih. Elif domates. Hayır. Of, oy. Bana bir şey oluyor. Bu ne? Bu ne? Ay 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 ay. Bir wins, bir wins. Sıfır wins. Double bozuldu. Al. İyi de laptopum var. Şimdi laptoptan oynamaya geçtim. Çünkü arada bunun W'su bozuluyor. Chromebox Flex de tanıtacağım size. Şimdi bu videoyu yayınladıktan sonra eğer orada kayıt alınıyorsa tabii ki, alınmıyorsa tanıtamam. Neyse arkadaşlar, zaten ben sadece yüz gösterim için gelmiştim. Daha görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.